Of, saçımı tarayayım.
La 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 la.
Sonra da kızımın yanına gideyim. Tamam, taradım.
La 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 la.
Of.
Koş koş koş, çok hızlı koş koş.
Ne yapıyorsun Yağmur?
Ne mi yapayım anne?
Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim anne? Şey yapıyorum, spor. Spor koşusu.
Tamam hadi bak, gece oldu.
Oo, anne saat gece 6 ve sen hala beni uyutmadın. Benim saat aslında 8'de uyumam gerekiyordu, 9 gibi.
Zaten saat 6 ya çocuğum.
Daha doğru.
Hadi sen azıcık daha oyna, tamam mı?
Tamam.
Ben de şuraları falan süpüreyim.
Anne benim sadece 2 saat veya 3 saat oynamam gerek.
Nereye koydum süpürgeyi? Ben süpürgeyi nereye koydum?
Anne bilmiyorum. En son elimdeydi ve nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
En son elindeydi diyor ya.
Evet.
Neyse.
Anne süpürgemi bulamadım.
Şurada vardır.
Anne bir şey soracağım. Kasanda kaç bin, milyon bin falan var?
Bilmiyorum.
Bugün saysak olmaz mı?
Olmaz.
Ne olmaz mı ya?
Ne yapacaksın?
Anne bilgisayar oynayabilir miyim?
Aynen.
Tamam. Çık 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 çık. Anne ama benim okuma yazmam yok. Bu şifre ne böyle?
<laughs>
Çık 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 çık. Anne basıyorum şifre bak. 1, 2, 3, 4.
Hı.
5, 6, 7. 8, 9. O kadar mı?
Kızım ben şimdi şifre ne biliyor musun? Bak şimdi. 1, 2, 4, 8. Kısaltılmışı, tamam mı? 1, 2, 4, 8.
Tamam. 1, 2, 4, 8.
Evet.
Açıldı. Tık tık tık.
<laughs>
Giy giy giy. Yok yoksa giy. 7.
Saat 7 oldu. 8 oldu saat. Haberin olsun.
Şimdi uyuyacağım ben.
Evet.
Uyumayacağım. Kaç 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 kaç. Ya kaç yapmıyorsun.
Şimdi uyumayacağım. 9'da uyuyacağım. Daha bir saatin var.
Tamam bir saat var. Anne saat şu an 8'e 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Kızım sen nereden bakıyorsun?
Saat 8.30 oldu. Hatta geçiyor.
Allah'ım yarabbim.
Saat
Yarın nereye gitmek istersin?
Luna Park'a.
Saçmalama.
Anne. Tamam tamam kıyafetçiye.
Ne?
Kıyafetçiye.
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 Kıyafetçiye, torsaya, sonra dondurmacıya, sonra
Tamam. Dondurmacıya gidelim. Kıyafetçiye de gidelim. Kuaföre gitmeyelim.
kafeye gidelim.
Hayır.
Makyaj yaptıracağım.
Hayır.
Makyaj.
Daha çok küçüksün, olmaz.
Alır.
Olmaz.
Sen uyu.
<laughs> Hayır.
Hadi bak ağlayayım.
Allah, ne yapayım?
Ağlayayım anne bak.
Makyaj yapamazsın.
Anne ağlayayım bak.
Ben seni yarın nereye götüreceğim biliyor musun?
Neye?
Hani bizim buraya yeni büyük park açıldı ya.
Evet.
Havuzda.
Evet.
Oraya götüreceğim.
Oy tamam o zaman. Kofiyi boş ver.
Boş ver kuaförü.
Boş ver.
Yarın mayonu da alırsın yanına.
Evet, evet. Anne benim mayom yok ki.
Kızım aldık ya.
Hadi uyu.
Hadi bak saat 9.
Anne uykum geldi ya.
Kız burası senin olan değil. Ben sana beşik alacağım. Aldım daha doğrusu.
Of, uykum geldi Allah Allah.
Yatıyor o zaman. Bak yeşil burada.
Anne ben pijama giyeceğim. Çıkar mısın?
Allah'ım ya. Uf, uyuyayım artık. Kızım da tuvalete girdi zaten. Ben uyuyayım da o gelir. Perdeleri kapatayım şöyle.
Pıt, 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 pıt.
Kızım ne yapıyorsun içeride?
Hala pıtlıyorum, ne yapayım?
<laughs> Deli misin?
Evet anne.
Neyse ben uyuyorum, tamam mı?
Tamam. Bitti sonunda ya. Ana, annem uyumuş bile. Neyse ben de yatayım artık. Ay ay ay. Büyütecimi çıkartayım. Evet artık yatabilirim.
Saçımı da tarayayım. Giyindim zaten. Saçımı tarayayım. Sonra çantaları hazırlayayım.
Anne.
Hazırlayayım. Efendim.
Saçımı yapar mısın?
Yaparım. Gel.
Ben giyindim senden önce. Bekle bekle bekle, bu tarafa yap.
Ama otur. Dur sen oturma, ben oturayım. Sen oturunca daha küçük olacaksın çünkü. Miniciksin zaten. Dur. Ben bir dönebilirsem aşkım. Çocuğum sen benim önüme gel. Gel anneciğim.
Bekle anne. Nerede?
Dur. Şöyle. Uy. Heh, tamam. Tarayayım.
Ne yapacaksın saçımı bilmiyorum.
Tarayayım senin saçını. Ben ne yapacağımı biliyorum. O işi bana bırak. Tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Bir dakika ben bir düzgün şey yapayım. Bir dakika anneciğim ben toka getireyim. Hem de o sırada saçını da şey yaparız, tamam mı? Şuradan toka getireyim.
Anne.
Efendim.
Gel.
Dur tokayı aldım. Hı. Ne oldu?
Hadi.
Ne?
Saçım.
<laughs> Tarayayım. Senin saçını tarayayım ben.
Nasıl yapacağım? Bakalım.
Nasıl mı yapacağım? Nasıl bir şey istersin?
Ben bekle söyleyeyim. Dur şimdi düşünüyorum.
Çıt çıtlı toka da getirdim. <laughs> Çıt çıtlı.
Ben...
Merik yapabilirim, yani örgü yapabilirim.
Anne biliyor musun benim saçım kocaman kocaman.
Evet. Senin saçın çok uzun geldiği için böyle yaptık.
Anne bak şimdi yanlarına böyle şey toka tak. Bekle.
Tamam. Dur. Tokaları şey yapayım, takayım şuradan. Tamam taktım.
Tamam şimdi saçımı aç.
Şöyle ayakta yapayım.
Kakül kes bir de.
Dur dur. Şöyle. Açtım. Kakülünü. Evet. Kakülünü keselim. Şu şekilde. Böyle keselim. Tamam. Bak bakayım bana. Ay çok tatlı olmuşsun. Kıyafetini de çok güzel seçmişsin.
Tamam. Anne bir şey soracağım. Emzimi değiştireyim mi?
Değiştir anneciğim. Bak burada vardı.
Nerede?
Bak şu çekmecede, üst çekmecede.
Tamam.
Boyun yetiyor mu? Ben vereyim mi?
Saçım yetiyor.
Tamam. Ben de çantaları hazırlayayım. Şuradan kıyafet alayım.
Tamam.
Tamam. Mayonu falan koydum. Kendi mayomu da koydum.
Anne ben sence bunu almıştım.
Ne olmuş?
<gasps> Anne yürüyüşüm de titriyor.
Ne?
Anne yürüyüşüm de düşeceğim.
<laughs> Dur dur ben. Sen otur. Otur tamam mı? Ben getireyim sana.
Giydim.
Kız neredeydi?
Anne buradaydı.
Ha gece orada mı çıkardın? Ben uyudum ve görmedim. Neyse ben hemen yemek yapayım çıkayım. Sen bunu açık mı bıraktın?
Evet anne.
Allah'ım bir de evet anne diyor ya.
Anne ben emzimi çıkartayım şu koltuğa bir oturayım. Ha. Anne ben bana mamamı hazırla sütümü.
Tamam dur şuraya koyayım. Bir de cici bebeği hazırlayacağım.
Tamam anne.
Cici bebeği de alayım. Tamam okey.
Pıtı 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 pıtı. Pıtı pıtı ne ya?
Anne hadi ver.
Ne?
Sütümü ver.
Yapıyorum bir dakika. Bir dakika. Cici bebe yiyeceğim mi?
Evet.
Dur o zaman cici bebe de yapmam.
Anne ben alayım mı?
Cici bebeği mi?
Hayır.
Sütünü mü?
Hı hı.
Ben yaptım sana sütünü vereyim. Al sütünü şöyle vereyim.
Taktım ağzıma, tamam.
Tamam, taktım ağzıma. Cici bebe, cici bebe, cici bebe.
Anne bak ben sihirbazım. Ağzımda emiyorum.
<laughs>
Hiçbir yere bırak, elimle tutmuyorum.
Tamam. <laughs> Al bu da cici.
Ne biliyorsun anne?
Cici bebe. Süt de koyayım, cici bebeğe süt dökersin, tamam mı? Ben dökmedim.
Tamam. Anne pekmez pekmezsiz cici bebe yemem ben.
Pekmezli cici bebe mi? Neyse tamam veriyorum, bekle.
Ya zaten cici bebe pekmezden olduğu için.
Ne alaka?
Anne biliyor musun? 10 artı 10 20.
Ne?
10 artı 10 20.
Ne diyorsun?
10 artı 10 eşittir 20. Doğru değil mi anne?
10 artı 10.
Evet.
Doğru. Ben 16 artı 10 diye anladım. <laughs>
16 artı 8 kaç biliyor musun?
Tamam dur be. Boş ver kızım sen onları. Daha okula gitmene çok var. Zaten okula gidince bıkacaksın okuldan. <laughs>
Biteyim. Anne benim sütüm bitti ha.
Bıkarsın sen. Dur sana süt hazır mı? Neyse cici bebe yiyeceksin zaten.
Hadi.
Pekmezini de döken.
Hadi.
Dökeyim. <laughs> Ben neden bugün böyle konuşuyorum neyse. Heh, tamam.
Tamam anne ben bitirdim bebeğimi.
Sen şey yap. Ben de şuradan...
Cici bebeğimi bitirdim dedim.
Ne ara yedin?
Anne ben yiyeyim.
Dur şunu yiyeyim azıcık.
Ben eşeğim, ben yiyeyim.
Oh yedim. <laughs>
Anne yurtacımı giyeyim.
Nerede yönetici?
Anne çıkartıyorum yani yemek yerden.
Nereye çıkardın diyorum işte.
Yanıma çıkardım, kendim giydim.
Tamam. Hadi gideriz. Gidelim. Gel.
Nereye?
Anneciğim.
Efendim?
Parka gideceğiz ya anneciğim.
Anne ilk kıyafetçiye.
Ben oradan mayo alacağım.
Anne sonra kıyafet havuzdan gelen, yani havuz işte parktan gelince şey yapalım, gidelim tamam mı?
Kıyafet alacağım. Tamam.
Hadi gel.
Anne bu da mı havuz?
Hayır.
İçine atlayayım mı?
Hayır.
Anne ben yüzme bilmiyorum.
Sana simit aldım yanına gel.
Ha tamam.
Gel. Orası değil.
Hayır.
Yağmur. Yağmur.
Ne?
Gel.
Hayır.
Gel. Araba çıkardım. Yeni açıldı ya. Burası yeni mi açıldı kızım?
Hayır.
Koş arabaya. Koş.
Bura kaç yıldır var?
Bayağıdır var değil mi?
Evet, ben doğduğumdan beri var.
<laughs>
Anne benim doğumum zaten 2 yıl oldu. Ben hala 0 yaşındayım.
Doğru. Nasıl 0 yaşındasın?
Şaka şaka anne.
2 yıl, 2 yıl olduysa 2 yaşındasındır.
Evet. 2 yaşındayım.
Oy.
Anne çarpma ya.
<laughs> Boş.
Anne araba süremiyorsan bana ver, ben sürerim.
Sürüyorum sürüyorum, boş versen.
Anne anne neresi?
Hani neresi? Neresi? Ya.
Anne burası mı?
Burası değil. Dur. Bir dakika.
Ne oluyor ya?
<laughs> Dur dur.
Anne kaybolacağız şimdi ya.
Yeri. Ya dur, yerini hatırlamaya çalışıyorum. Kızım bayağıdır gitmiyoruz ya. Bir de yeni açıldı ya. Bir iki hafta falan oldu. Bakalım burada mıymış? Evet tamam buradaymış. Nasıl geçeceğiz buradan <laughs> oraya?
Anne burada dursun.
Dağdan geçeceğiz.
Anne dağa nasıl süreceğim arabayı?
Olmuyor, dur iniyoruz. Hop. <laughs>
Anne diyor araba denize girecek. Anne bura havuz mu ya? Deniz bura.
Ya çocuğum.
Ne?
Arkada yer var ya anneciğim.
Nerede yer var?
Şimdi arabayı buraya park edeceğim. Seni kucağıma alacağım, gideceğiz. Hayır kucağıma alacağım. Yağmur. Tek başına gitmiyorsun tamam mı?
Efendim. Anne bari şu dağdan yürüyek ya.
Bunun suyu çok şey. Gel.
Derin mi?
Derin evet. Gel.
Ha, ben nasıl yürüyeceğim o zaman?
Anneciğim.
Simitle mi?
Sen yüzmeyeceksin.
Ne yapacağım?
Kaydırak var orada. Kaydırak. Anladın mı anne?
Kaydırakta mı kayacağım?
Kayacaksın.
Ama denize kayarım. Simitimle kayayım. Anne bu mu? Ben burada kafamı kırarım.
Kırmazsın anneciğim. Anneciğim bu bebek, hani bebekler kullanabiliyor bunu, tamam mı? Kırmazsın kafanı. Anam.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Ay çok güzelmiş bu.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Ben gittim ama. <laughs> Pardon. Ben moyamı giyeyim. Anneciğim gel moyanı giydireceğim. Gel. Bak ağacın arkasında giyeceğiz. <laughs>
Anne kafamı gözümü kıydım. Anne bu ne böyle?
En iyisi
Anne burası Luna Park gibi ya. Bu ne? Çok gıcık bir şey bu.
o zaman şunu açalım.
Anne yeşilden nasıl kayayım ben?
Bunu açalım.
Tamam. Anne ben mayomu giymeden kaydım, ıslandım.
Ben sana başka getirmiştim kıyafet. Tamam bunu da kay o zaman.
Niye? Anne benim yürüyüşümü çıkarmayayım mı?
Çıkartabilirsin fark et.
Ama nasıl yürüyeceğim geleceğim buraya?
Tamam çıkarma.
Ya level söyle anne bu ne?
Anne! <laughs> Ne oluyor?
Anne boğuluyorum.
Abla mı? <laughs> Öldüm. <laughs> Gitmesene.
Anne boğazıma su kaçtı.
<laughs>
Anne bu ucu ucu açtı.
Eve gidelim mi?
Hayır. Bırak beni, ben iyiyim.
Tamam. <laughs> Simitini tak öyle.
Ben kayacağım.
Tamam mı?
Kesinlikle yüzerim ben. Ben yüzeceksin ya beni.
Ben de giyineyim hemen. Sen giyin tamam mı?
Tamam.
Simitini de tak öyle kal. Ben yüzme biliyorum ya. O yüzden şey yapmama gerek yok. Simit takma. Wow, çok güzel. Çok güzelmiş. Bu park çok güzelmiş değil mi Yağmur?
Evet.
Gelelim mi buraya hep?
Anne ben şeyimi çıkartayım mı?
Ne yine? Yırtıcı mi? Oy yo.
Hayır şeyimi zaten simit beni tutuyor ya.
Evet. Neyini çıkaracağım?
Şey emzimi.
Çıkaracaksan çıkar.
Çıkarmasan ne olur?
Bir şey olmaz.
Çıkarmayayım o zaman. Ben çok seviyorum çünkü.
Allah'ım simite bak. Yiyeceğim. <laughs> Ben yeşilden kayacağım. Labirent gibi çok güzel yeşil. Oo.
Anne istiyorsan kayak yap.
Kayak.
Yani şu, boş ver. Anne hazırım.
Ben boştan kayacağım.
Ya.
Oo!
Ne oldu?
<laughs> Buraya kadar geldim.
Çok hızlı.
Anne ne oluyor anne?
Deli misin?
Anne.
Anneciğim.
Anne ben havuza gireceğim.
Anneciğim saat akşam 12 olmuş.
Anne ben denize gireceğim.
Hayır hayır hayır. Hayır Yağmur, uyumamız gerekiyor artık. Hadi anneciğim.
Oh, anne bak giydim anne.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Gel sabır. Geliyorum. Neredesin? Yüzüyor mu? Dur ben de geleyim.
Ya ben bu...
Arabanın yanına git yüze yüze.
Ama ben yüzemiyorum ki. Ama bir deneyeyim. Kafamı suya sokmadan deneyeyim. Ana. Ha.
<laughs>
Suya sokmayacağım.
Ben o suya sokmuyorum zaten. Bak.
Anne sen içine dalabiliyor musun?
Dalabiliyorum. Dalayım mı? Bak.
Dal.
Dur. <laughs> Dalamıyorum. Olmuyor. Kıyıya geldim. Dur. Şurada dalam. Olmuyor. Ha oldu. Neyse boş ver. Arabada mısın?
Evet.
Üstünü giysene kızım.
Anne arabada giyindim.
Tamam anne. Ben giyineyim. Tamam mı? Ne?
Bir tane saracağım, görebileceğim ben denizin oradayım ben. Araba değilmiş oraya doğru geliyor. Bak şu evin oraya bak.
Evin?
Kayık yer var ya. Ay.
Allah'ım ya. Hadi gel.
Anne ben orayı yüzdüm ama.
Hı?
Ben orayı yüzdüm ama.
Ne?
Ben orayı yüzdüm.
Yüzdüm derken?
Yani ben mesela araba dedim, ben de orayı yüzmüşüm yanlışlıkla. Anne ben geleyim mi?
Gel.
Atlayayım mı?
Simitin var mı?
Vay.
Tamam hadi.
Anne görebiliyor musun beni?
Gelebiliyorum.
Nasıl?
Bak oradan <laughs> ayakların çıkıyor. Neyse. Ben seni arabada bekliyorum.
Şu an
Hadi. Üf, çantayı arkaya bırakacağım ya. Ya da bırakmayayım. Gerek yok.
anne saat gece 3.
Evet. Uf. Hadi. <laughs> Yiyeceğim şimdi seni. Dur bir. Ne? Binsene kızım. Yarabbim sabır.
Anne çişim geldi, anne çişim geldi.
Güzel. Dur okula girelim <laughs> yap.
Anne işeyeceğim, açma.
Gel. Ha?
Açma, işeyeceğim.
Gel.
Anne biliyor musun ben koşu yarışında birinci oldum.
Aferin. Kızım nereye gidiyor? Yukarı çıkacağım. Bak buraya.
Ya anne ben nereye Anne biri gelmiş benim ayolu görüyor.
Nerede?
Karşında.
<laughs> Boş ver gel.
Dur ya sen de bir sor.
Burada giyinirsin hem de, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Giyin, ben seni bekliyorum kapıda.
Sus. Sen benim üzümle tetim.
Banyoda tuvalette konuşulmaz.
Tut. Tut anne ya. Tut.
Parayı ödeyeyim.
Bye bye. Açtım şimdi.
Ben bir kola bir de meyve suyu alacağım.
Anne bana da tola.
Tamam mı?
Ne?
Şöyle parayı vereyim. Nakit vereceğim. Şöyle buyurun.
Anne ben burada bir şey buldum.
Kızım karıştırma oraları, gel.
Geldim.
Anneciğim ne giydin?
Anne muz adam oldum.
Anneciğim hayır hayır. Başkalarına mı bak?
Ama anne.
Yarın kostüm partisi olacakmış, onundur. Bir tane abla unutmuştur abiye. Abla unutmuştur.
Tamam dur ben geliyorum, çıkarsın anne.
Hadi. Bekliyorum. Anneciğim hadi.
Geldim anne.
Ben de şey...
Anne ben bir şey daha buldum.
Anneciğim.
Tamam anne dur. Geliyorum.
Sabrımı tüketiyorsun artık, hadi. Bak sana yeni çıkan koladan aldım. Hani Fanta şey var ya, hani Fanta mor yeni çıktı ya, morlu.
Tamam.
Mor renk.
Anne ben bunu buldum.
Yağmur!
Efendim anne ya.
Hadi.
Anne bunu buldum.
Aa! Yağmur hadi bırak artık şunları. Bak abiye söyleyeceğim, abi kızacak sana şimdi. Söyleyeyim mi? Abisi.
Tamam anne dur.
Tamam gel hadi. Gel. Gel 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 gel. Al Fanta'nı da.
Bindim hadi.
Nasıl bindin? Yağmur.
<laughs>
<laughs> Yağmur al Fanta'nı.
Ya ne fantası anne, ben küçücük boyumla fanta mı içeceğim?
Evet.
Tamam gel.
Ben de kola içiyorum. Hadi bin arabaya. Çabuk. Çabuk.
Bindim.
Yağmur seni görüyorum. Kör değilim anneciğim.
Tamam biniyorum anne, biniyorum dur.
Anne sabah 7 oldu saat. Kahvaltı istiyorum, kahvaltı.
<laughs> Bak. Yağmur.
Hadi.
Kucağıma gel.
İstemiyorum.
Kucağıma gel.
İstemiyorum.
Kucağıma gel.
İstemiyorum.
Kucağıma gel.
Hayır. Anne tamam oturuyorum burada. Arabadan atlayacak halim yok değil mi?
Hadi gel. Yanıma gel.
Bu ne?
Yanıma gel.
Oh,
Hayır Yağmur. Yağmur hadi. Yağmur.
Anne atlayacağım.
Yağmur ablalar seni izliyor. Abiler ablalar işte kim izliyorsa. <laughs> Yağmur. Yağmur.
Anne kusayım mı üstüne?
Kusma. Yağmur. Hadi videoyu kapatacağız gel.
Dur geliyorum. Anne arabayı aç.
Ne yapacaksın araba?
Aç bir.
Hayır.
Anne aç.
Hayır.
Anne videoyu kapatacağız bir aç.
Hayır.
Anne bir şey yapacağım bir aç.
Üf, sabır yarabbim.
Açtın mı?
Ay.
Dur. Gel şimdi. Kitleme sakın.
Deli misin? <laughs>
Kitleme sakın. Anne yavaş gidiyorum dur. Kitleme sakın.
Hadi anneciğim.
Tamam anne dur.
Anneciğim hadi.
Tamam hadi. Hadi.
Gel yanıma.
Dur.
Yanıma gelir misin?
Geliyorum.
Yağmur.
Tamam.
Yanıma gel.
Tamam. Geldim. Tamam. Dur anne hatta süt alayım.
At süt yapma.
Anne ne yapar?
Ne yapar? At bir şey yapmaz herhalde, bilmiyorum.
Hadi anne. Hadi anne.
Hadi gel videoyu kapatacağız gel. Gel.
Dur dur. Dur. Dur.
Atı çeker misin anneciğim?
Anne ben bir şey çaldım.
Ne çaldın anne?
Bunu çaldım.
Annem. Hadi Yağmur.
Anne bu yakılıyor mu?
Yağmur.
Tamam anne.
Hadi gel artık. Hadi bak. Çocuğum.
<laughs>
Gel hadi anneciğim.
Görüyorum hadi.
Hadi Yağmur.
Geldim.
Onu bırak. Bırak onu.
Tamam.
Yanıma geç.
Yanındayım hadi.
Sağıma geç.
Sağına geçmeyeyim. Tamam kolunun arkasındayım tamam. Tamam hadi.
Gel şuraya, gel şuraya. Araba şey oluyor. Gel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler bir dakika. Ben çılgınlık yapacağım.
Anne. <laughs>
Anne!
Yağmur.
Beni deli ettin anne. Anne nefesimi Tutamıyorum.
Gel. Çık motordan, zaten su seni yukarı kaldıracak.
Neyse tamam hadi ya.
Gel.
Ne?
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar eğer Kızımla Komik Anlar serisinin gelmesini istiyorsanız kaç like?
Gıt gıt gıdak yumurta.
<laughs>
Ne be?
100 like ya da izlenme veya like'lar çok olursa part 3'ü çekebiliriz, değil mi? Arkadaşlar size güveniyorum. Lileslerim, lileslerim. <laughs>
La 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 çık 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 çık.
Evet arkadaşlar.
Ana su. Duy, kapatma. Duy, duy. Anne duy. Anne bekle. Ya tavuk tık tık gıdak nerede? Heh buldum.
Like like like.
Popo.
Hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Like like. Kalk şunu.
Hepinize çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Anne bak dans öğrendim. Cık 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 cık.
<laughs> Bye bye.
Oo, oo, cık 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 cık. Bye bye. Bye bye.